gözüm, o doğum günü pastasını nereye götürüyorsun? Köfte oracı var, senin haberin yok mu? Bugün çok özel birisinin doğum günü. Hadi gel birlikte kutlayalım. Geliyorum. İyi ki doğdun Arda. İyi ki doğdun Arda. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.